geri adım atmak için artık çok geç. İkimizden biri bu savaşın kaybedeni olacak. Ve umuyorum ki bu sen olursun. Seni mahvedeceğim söz veriyorum. Böyle boş atıp dolu tutmaya çalışmaların... ...inan artık beni korkutmuyor. Vaktini boşa harcama. Bence kendine hemen iyi bir avukat tut. Zira ben çok iyi bir avukatım. Bunu en iyi sen biliyorsun. Ve Nihal'in kazanması için elimden geleni yapacağım. Senin yüzünden o kıza çok kötülük ettim. Şimdi Nihal için bu davayı kazanabilirsem... ...belki birazcık vicdanımı rahatlatmış olurum. Sana kolay gelsin. Çık dışarı. Gittin sen. Ha. Bu arada İş bitirmek konusunda sen de pek becerikli değilsin. Karan hala yaşıyor.